Merhaba dostlar, bugün misafirlerimiz var. Hoş gelmişler.
Başarılı.
Selamlar, sevgiler, saygılar bizden. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Aboneler düşüyor.
Efendim Müstek. Efendim canım.
Duruyor rüzgarda.
Evet. Tamam gelin. Hıdırlar da geldi zaten.
Hepsini çek, birden çekemiyorum.
Hangisini yakaladınız?
Mustafa abiye verdim. Ben artık kümese sokmuyor.
En iyisini yapın.
Yavru kızması ya, daha küçük. Sabuni. Ben de baktım bir tane sabunu var. Bu benim de Mustafa abi dedim. Dalladım kümesine.
Çıktı mı hepsi de? <laughs> Kaldır.
Kendine gelmiş ha.
Maşallah maşallah geldi vallahi abi.
İlaç iyi geldi Kamil abi. O şırıngalı ilaç var ya.
Ya o yedim zaten o.
Bu kuşa iyi geldi.
Elhamdülillah.
Bu da hastalandıydı diyorsun.
Evet evet.
Bu kuş da hastalandıydı.
Erdal sen misin? Yok, hazırladım Erdal'ım ya. Ee, ya ama ben bugün kapalıyız şimdi, yarın anca. Yarın gel kahve içelim, tamam mı Ceviz'e?
Her zamanki uçan kuşlardan bir ikisini kaldır, belki gelir ya giden kuş.
Allah razı olsun.
O taşı kim oraya götürmüş ki tuzu? Taşı diyorum.
Bak Mustafa abinin bu bizde kalmış ya.
Hangisi?
Aha, kızdığım erkek. Karın yavrusu. Bende kalmış. Bunu diyorum ki uçurum.
Kaldır bakayım.
Uçmaz erkek kızdır.
O rahatsız ol. Geçen haftaki işte. Geçen seferki.
Aynen bende kalmış bak.
Oldu. Baksana pinekleyip duruyordu o da.
Yok maşallah iyi oldular.
Yok, beş gündür ilacı verince ne gözlerinde bir şey kaldı ne kusma kaldı şey Kamil abi.
He, iyi olmuş. İyi maşallah.
Hiçbir şey kalmadı kuşlar. O kutuyla bırakılanlar bile
Ben sadece onların gözlerine damlatıyordum. Ağzına bir iki damla atıyordum. Demek ki böyle yaptım mı daha güzel oluyormuş.
yok. Sudan daha iyi alıyor abi.
Daha güzel alıyor demek.
He.
O tuzları birisi oynamış herhalde ya. Kırmış da baksana, ben büyük getiriyor.
Ha bu da bende kalmış yine.
İki tanesi mi kalmış?
İki tane daha Kamil abi. Mustafa abi diyeme, diyeme benim de o kuş değil.
Kaldır azıcık bakayım uçuyor mu?
Hayır o ben getirdiğim o ya.
Tamam işte bende kalmış yine.
Kalk bak, kaldır bakayım.
Benim oraya alıştı.
<laughs> Kaldır bakayım.
Bunu da kovala diyorum. Bilmiyorum.
Pek beğenmiyor Mustafa abi bunu.
Ama taklatıyordu geçen.
Beğenmiyor kendi damızlığı.
Takla atıyordu geçen.
Ben dört sene önce bırakmışım diyor, benim kuşum böyle değildi diyor.
Beğenmedi kendi damızlığı.
Ya unutmuştur.
Ya olur mu öyle? Kendi damızlığı.
Ya ben aynısından verdim dişi. Çok güzel. Paça takımını aynı böyle. İkisini uçur dedim. Gör. Ondan sonra tut. Beğenmiyorsan gönder. Bak ben bunu tuttum. Kapıcı, kapıcının birisi getiriyor. Daha uçurmadım da. Bir çift yavru verdi.
Maşallah.
Ama uçuracağım öyle de şey diyeceğim, bırakacağım. Böyle taklatıyor diye hemen damızlığa yatırmayacağım.
Evet, gelip gitmesi lazım.
Ama abi ya, sefer olmasa ben böyle taklatmadan bir şey anlamazdım ki. Kamil abi.
E, hayvanın uçası olmadı ki ya.
Böyle taklatmayla aldanmayacağım.
Havalar biraz serinlesin, bunları iyice bir uçur. Bu da mı Mardin'di?
Aynen abi. Zaten azaltacağım, şeyi azaltacağım.
Tüyden, tüyden çıksınlar da hepsi.
Ya sen de bu kuş şeyin merakı nereden geliyor?
Ben ben severim, bütün hayvanları severim ben. Ben çocukluğum hayvanların içinde geçti hep. Koyunumuz vardı, bizim keçimiz vardı, ineklerimiz vardı, kedimiz, köpeğimiz, tavuklarımız hepsi vardı.
Bize de öyle ya. Bize de, bize de öyle ya.
Köyden gelen ne kadar şey, bak kardeşim.
Biz çobanlık buraya artık ya.
Gözler açılmış.
Hıdır da yapmış ama benim abim yaptı.
Ayak izine çok yükleniyorlar ya.
Su koydu, evet, onu yesinler azıcık. Bizim köyümüzde hiç güvercin besleyen yok. Ben evlenince Hıdır'la, Hıdır'da gördüm yani. Ama kuşları severim.
Bize de besleyen ta Karagümrük'te Kamil alıştı. Bugün böyle terasa bıraktı, kuşları gitti. Ben de bilmem, ben fazla meraklı değilim ama. Ee, bir gün gitti. <laughs> Geldiler iki sürü kuş olmuş. Bayağı yakaladım ama ha.
Ama Kamil abi o dolapçı hakikaten güzeldi ha.
Evet ya, iriydi, çok güzeldi maşallah ama hayvancağız gitti.
Yo işte abi kanatları çok güçlü kuşun aslında var ya, onu eşe vuracaktı. Bir uçuracaktım ondan sonra. Kuş böyle gitti, böylesine gitti diyor.
Şu tarafa doğru gittiğini söylüyorlar, Zeytinburnu tarafına.
O herhalde Sinan Erdem'den arıyor, büyük bir ihtimalle belki evine arıyor hayvan. Ama bunu da çıktı ta diyor ya. O şeye vursaydı.
O dolapçı çok yükseğe çıkar onlar.
O sarıya vursaydı aslında bir ilkine, bir eşi olsaydı. Eşi olmadan, çünkü eşi olmadan kuş durduramazsın abi.
Ben onların uçmalarını merak ediyorum.
Eğer kafa, damarı sağlamsa her zaman bunu iddia ediyorum ben.
O dolapçıların şeyini.
Mustafa abi alakası yok diye mi? Abi kuşun damarı iyiyse o kuş hem tutamazsın. Bak herhangi bir yere gitse bile kendi kümesine gelir. Bir sene sonra da gelir. Böyle kuşla da geri evini bulur. Bu do dolapçı gibi kuşlar. Ama kuş kanatlıydı abi, gövdeliydi böyle.
Kuşu bileceksin yani. Damarını bileceksin.
Nasip değil. Nasip.
Aynen abi nasip değilmiş ama göz,
Ondan sonra buraya diyor en kötülerini getiriyor.
gözü
Ya kanatlı hayvan ya normaldir ya.
o kuşun gözü sürekli havadaydı Kamil abi.
Neyin garantisi?
Ay yani aynen. Ay bizim şey ilk defa uçtu. Rüzgar aldı götürdü Yeşilköy'e. İki gün sonra geldi.
He, öyleleri de var.
He, miski rüzgar aldığına götürdü yeşil yurda. İki gün sonra baktım pestili çıkmış halde geldi.
Beyaz mesela şu arka tepe üç gün sonra geldi. Aydın abi kaybetmiş burada, uçmuş gitmiş. Şuraya gelmiş çocuklar, bu diyor ki şurada diyor beyaz kuş uçuyor. Ha beyaz kuş yakaladık diyor.
Bak.
Bir gün televizyon seyrediyorum. Misafir odasında.
Aha geldiler.
Dokuzuncu kat. İyi de yağmur yağıyor. Ya la, şey de açık.
Bak hepsi tuza yüklendi.
He.
Lambalarda bir baktım cama bir çarptı. Gece saat on bir buçuk falan ya.
Gözü görmedi herhalde.
Ya bembeyaz bir kuş.
Karanlıktan korkuyor abi. Bunlar korkuyor.
Ondan sonra balkona çıkayım alayım dedim ama gitti.
Hadi.
İnşallah ölmemiştir.
Keşke cam atsaymışım ya. Değil mi?
Geç kaldınız be ya.
Biz geldik bir daha gittik.
Hadi ya.
Bu ikinci.
Üçüncü var.
Oh.
Kuş geldi mi diye geldi sabah.
Hoş geldiniz.
Geldi mi geri? Ne çabuk geldiniz lan Mustafa.
Toprakları yığmışlar gene baya.
Geri geldi mi?
Onun evinde ayyaş bir tane adam oturuyor. Adamın evi şey, o kokudan giremedi ki pislikten evin içine giremedi ki.
Hadi ya.
Hiçbir şey taşımamış abi adam. Oraya koymuş bize taşıtıracak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin Aydın abi.
Nasılsın abi?
Vallahi
Kamil abi nasılsın?
Bulutlar böyle kırmızı kırmızı sarı gibi bir değişik. Sabah da acayip yağmur yağdı birdenbire hava açıkken. Kapandı böyle, sarardı bulutlar.
Ahmet abinin, Ahmet abinin memleketi ya.
Hangi Ahmet abi?
Ahmet abi var ya, Haydar.
Değişik bir hava var.
Haydar.
Hayırdır inşallah. Şu karşıdaki bulut da altın gibi
Ne iş yapıyor?
Bizim damat da şeydi, biraz izli.
fos.
Bacanağın damat.
Ne iş yapıyor?
Gelmedi.
Otur Mustafa abi, yorulmuş gibi halin var. Açsana şunları.
Abi böyle de ki bu
İki tanesi bende kalmış yine.
Fark etmez kalsın abi, sen de onların babasısın ya.
böyle yerini,
Ne olur ayırırım ya.
Ben Eylül'de uçuracağım.
Aynen değil mi <laughs> Aydın abi?
yerini bulur da
İki tane kuşa sahip olamıyor.
Uçuracağım onları.
Ben ne yapayım şimdi? Sen bana laf söyleme oğlum.
kalkıyor böyle gidiyor. Suyunu atıyor. Çıkıyor bazen.
Dün akşam sen kapatmadın mıydın?
Bunlar kuşçu değil bunlar ya. Kuşu bırak.
Ben açıyorum, ben kapatıyorum zaten.
Bulutlar gidiyorlar o tarafa doğru.
Körün yavrusu da bende.
Mustafa kaçırmışsın kuşu ondan sonra bir şey yaptı. <laughs>
Ya gelmez. O evini buldu bence.
O zaman Halkalı'ya gitmiştir değil mi hocam?
Abi
Gazi Paşa, Gazi Paşa değil miydi? Mustafa abi öyle dedi de.
He?
o tavukları oraya nasıl çıktı ben de orada
Gazi Osman Paşa.
Orada mı getirdin? Gazi Osman Paşa'dan mı getirdin bunu?
Kamil abi. Tabii. Orayı bulmuştur o.
Bulmuştur. Yok yok o, buraya, o buraya takıldı da bir yere o gitmemiştir. O atmıştır kendini de.
İnşallah gelir ya.
E, bulmaz.
Ya buradan bir defa uçup inmedi ki.
Kamil abi bir sinek oldu. Bir sinek oldu. Ben
Ama
Ya tamam yeter, kesin artık ama
ömrümde öyle bir şey görmedim ya.
gördün mü Kamil, adam ne kadar gurur duyuyor ya.
yeter artık ya. Sinirlerimi bozmaya başladınız ha.
Giden kuşa gurur duyuyor.
Getirdiğime pişman oldum ha.
Ya yok. Bir sinek oldu.
Ay güleceğim değil mi?
Demek ki bütün kuşlara bedel o o zaman.
Ya çok güzeldi ya. Güzel.
Neyse yine beğenmedim.
Onun gibi de dişi
Bir hava içmeyince,
Vallahi yok.
bulacaksın işte.
hava içmeyince beğenmedim.
Sinek oldu böyle.
Ulan senin kuşlar
Evet dostlar, burada
Sinek oldu ya.
onun yanında
sohbet koyu.
Ya bende de hata var. Dedim dur Mustafa acele etme dedim.
adam bir de oynayacaktı ki.
Kuş pırıltı verecek. Az uçsun dedim. Bir dönsün dedim. Görelim dedim. Bu dur pırıltı vereyim mırıltı vereyim derken abi bu üstümüzden bir fırladı.
Getirdik onu gelmiyor.
Neyse sağlık olsun. Giden
Kuş abi o. Abi sonra kuş yani.
kanatlı hayvan.
Yapacak bir şey yok artık, giden gidiyor.
Kanatlı.
Gelmiyor.
Bak sinekli mavi falan hepsi.